Sayın Belediye Başkanım, <clears throat> çok değerli AK Parti İl Başkanım, Yüksekokul Müdürüm, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın, meslek odalarımızın çok baş, değerli başkan ve yöneticileri, ilçemizdeki kamu kurum ve kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, kıymetli basın mensupları. Bugün burada bildiğimiz üzere Alaplı Gazeteciler Cemiyeti'nin organize etmiş olduğu Alaplı'nın Enleri iki bin altı yılı ödül töreni için toplanmış bulunuyoruz. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Gerçekten bugün Alaplı'mız bir ilki daha gerçekleştirmiş oluyor. Ben Alaplı ilçesine geleli yaklaşık dört ay oldu. Türkiye'de ilk defa Birlik ve Beraberlik Gecesi'ne Alaplı'da yapıldığına şahit oldum. Ondan sonra da bir ilçede Gazeteciler Cemiyeti'nin kuruluşundan bir ay sonra gibi kısa bir sürede böyle bir töreni gerçekleştirmesi de bir ilk olarak önümüze geliyor. Tabii ki arkadaşlarımız bu dernek sayesinde ilçemizi daha iyi temsil edecekler. İlçemizle ilgili çalışmaları, yatırımları, ilçemize yapılacak şeyleri kamuoyunun bilgisine daha iyi sunacaklar ve Alaplı'mızı Zonguldak'ta, Türkiye'de, hatta dünyada herkese duyuracaklar ve ilçemize hizmetin ve yatırımın daha iyi gelmesini sağlayacaklar. Bir yerin gerçekten biraz önce de konuşmacıların belirttiği gibi gelişebilmesi için mutlaka belli şartların gerçekleşmesi gerekiyor. Bunların en başında denizin ve limanın olması, havaalanının olması, üniversitesinin olması, ulaşımının olması, bunlar mutlaka şart. Ve bunun üzerine tabii ki organize sanayi, ticaret, turizm, tarım, eğitim gibi çalışmaların olması gerekiyor. Bunların altyapısını ben gerçekten Alaplı'da görmüş bulunuyorum. Şu anda Türkiye'de Alaplı orta düzeyde bir ilçe olmasına rağmen yirmi yıllık bir ilçe ama yirmi yıl önce Alaplı gibi üç beş bin nüfuslu olan yerler aynı yerinde sayarken bugün Alaplı yirmi bin nüfusa dayanmış ve hala nüfusu artarak büyüyen, sanayisi, ticareti, ekonomisi gelişen bir ilçe.
Bunu da tabii ki memnuniyetle görüyoruz. Ben de Alaplı Kaymakam olarak böyle güzel bir ilçede, birlik ve beraberlik içerisinde olan ilçede görev yapmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Biz tabii ki Zonguldak'ın orta düzeyinde bir, e, hatta yüz ölçümü ve nüfusu olarak, köyleri olarak küçük bir ilçesi olmamıza rağmen ilçemizin birlik ve beraberliği ve çok değerli Sayın İl Başkanımızı, siz saygıdeğer siyasetçilerimizi, sanayicilerimizi yetiştirmesi dolayısıyla da önde gelen ilçelerinden biri. Ben Zonguldak'a gittiğim zaman Zonguldak'ta güçlü bir ilçenin kaymakamı olarak orada bulunuyorum. Tabii ki yanı başımızda da Ereğli gibi gerçekten burada gazeteciler Cemiyeti Başkanımız da var Ereğli'nin. Büyük bir ilçe, Türkiye'nin stratejik bir tesisi de var. Ben sözümü burada bitirirken bu çalışmadan dolayı Gazeteciler Cemiyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu ödül töreni burada ödül alacak insanlara, çok değerli siyasetçilerimize, iş adamlarımıza, bürokratlarımıza bundan sonraki çalışmalarda da daha çok şevk vereceğini ve diğer insanlara da büyük bir güç katacağını ve kendilerini teşvik edeceğini düşünüyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.